Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Reddit'te paylaşılmış skin tasarımlarını inceleyeceğiz. Gerçekten Reddit'te çok müthiş tasarımlar paylaşıyorlar. Bu göreceğiniz tasarımların bazılarının benzerleri ilerleyen zamanlarda tabii ki de oyun içerisine eklenecek. Bazıları da sadece konsept tasarım olarak kalacak. Riot'un bu kaplamalar ekibinin başındaki isimler Pretty ve Oniram olması gerek. Gerçekten müthiş bir şekilde çalışıyorlar. Bu Reddit'teki hayran tasarımlarına vesaire bakıyorlar ve yani oradan bir şeyler çıkarabileceklerini de bazen belirtiyorlar. Anlayacağınız skinler hakkında konuşacağımız kısa bir video olacak. Şu an oyun içerisindeki skinler olsun, ileride görmek istediğiniz skinler olsun, konularla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Valorant haberlerinden en hızlı şekilde haberdar olmak için ve yine benim diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz de beni ekstra memnun edersiniz. Devam eden çekilişin linki de açıklamalar kısmında. Bugün son gün olması gerek. Yayınlanacak sonraki videoda da sonuçlar olacaktır. Bu kadar. Kamera kapanıyor ve videoya giriş yapıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Reddit'te çok fazla beğeni alan Yağmacı Phantom tasarımını şu an karşınızda görüyorsunuz. Yağmacı 2 koleksiyonunun ilerleyen zamanlarda oyuna ekleneceği zaten herkes tarafından bilinen bir gerçek. Şu an için Yağmacı koleksiyonunun geliştirme aşamasında olmadığını söylüyorlar. Fakat ilerleyen zamanlarda Yağmacı 2 koleksiyonu yeni tasarlanmış haliyle oyuna eklenecek. Delipop'un ikinci koleksiyonunun ardından gelen yeni koleksiyonlarda, yeniden yapım koleksiyonlarda birinci koleksiyondan daha farklı renk seçenekleri, daha farklı animasyonlar tercih etmeye başladılar. Dolayısıyla gelecek ilerleyen zamanlarda gelecek Yağmacı koleksiyonunda da çeşitli farklılıklar görebiliriz. Yağmacı Phantom dışında Yağmacı Frenzy tasarımı da yapılmış. Şu an tasarımı görüyorsunuz. Benim gerçekten çok beğendiğim bir tasarım. Siz ilerleyen zamanlarda gelmesini beklediğimiz Yağmacı 2 koleksiyonunun içerisinde hangi silahları görmek istersiniz? Yağmacı koleksiyonları hangi silahlara eklensin? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şu an karşınızda da Killjoy temasıyla tasarlanmış Sentry Phantom'ı görüyorsunuz. Ben ilk gördüğüm zaman gerçekten çok beğendim bu tasarımı. İnsanlar da yavaş yavaş ajan kontratlarının sonuna geliyor ve bildiğiniz gibi ajan kontratlarının sonunda bize tabanca da hediye ediliyor. Açıkçası 3. bölümle beraber veya 4. bölümle beraber bu ajan kontratlarının geliştirilmesi, daha genişletilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve şu an karşınızda gördüğünüz Phantom tarzında her ajana özel tasarlanmış silahların ajan kontratlarının sonuna yeni bir sekme olarak eklenmesi bence gerçekten mükemmel olur. Asimov koleksiyonu da benim Counter Strike'da en çok beğendiğim koleksiyonlardan biriydi. Killjoy'un temasını da gerçekten çok seviyorum. Dolayısıyla bu Phantom çalışması çok hoşuma gitti. Yine başka bir çok sevilen koleksiyon Anomali koleksiyonu konusunda da tasarımlar var. Bir tane yine Reddit üzerindeki arkadaş hem klasik için hem de Vandal için çeşitli tasarımlar yapmışlar ve benim gerçekten çok hoşuma gitti. İlerleyen zamanlarında Anomali'nin 2'nin geleceğini de hani tahmin etmek çok da zor değildir diye düşünüyorum. Yine sizlerin paylaştığı ve benim gördüğüm yorumlar içerisinde hem Anomali Vandal hem de Ion Oni Vandal, bu silahlar çok fazla isteniyor. Yine bu bahsini geçirdiğimiz silahların da ilerleyen kısımların başlarında gelecek özel koleksiyonlar içerisinde bulunacağını düşünüyorum.
Son olarak da paylaşılan Alpha koleksiyonunu sizlere göstereyim. Yine bu koleksiyon da gerçekten iyi bir beğeni almış. Tasarlayan arkadaş birçok renk seçeneğini sunmuş bizlere ve bana kalırsa her renk seçeneği gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu tamamıyla siyah olan, turuncu detayları olan benim çok hoşuma gitti. Bununla birlikte de sağ tarafta en altta bulunan renk seçeneği benim hoşuma gitti. Bir Phantom tasarımı. Bu tarz konsept tasarımların ileride gelecek resmi skinlere bir kaynak oluşturacağını, bir taslak oluşturduğunu düşünüyorum. Hem bizim hayal gücümüz için oyuna daha neler eklenilebilir noktasında hem de skin tasarımcılarının kendi çalışmalarına etkisi noktasında bu tasarımların önemli olduğunu düşünüyorum. Daha önce de bildiğiniz gibi ajan konsept tasarımları paylaşıyordum ve onlar gerçekten ilginizi çekiyordu. Bu tarz skin tasarımlarını da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu terk etmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine Instagram'dan ve Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.